Seçime artık 60 gün var, siyasi partiler, adaylarla birlikte kentler için ortaya koyacakları vizyon ve vaatlerini de açıklamaya başladılar. Dün AK Parti seçim bildirgesini deklare eden ilk siyasal hareket oldu. Ankara'daki törene AK Parti'nin büyükşehir adaylarıyla birlikte milletvekilleri ve parti yöneticileri de katıldı. Seçim vaatlerini bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Erdoğan partisinin önümüzdeki 5 yılda kentlerde uygulayacağı stratejiyi açıklarken, belediye başkan adaylarına da yol haritası çizdi. Şüphe yok ki, bunların içinde bir deprem ülkesi olan Türkiye'deki dirençli şehirler vurgusu öne çıktı. Türkiye yüzyılı şehirleri için, gerçek belediyecilik sloganının kullanıldığı seçim beyannamesinde dirençli şehirler kadar, katılımcı, şeffaf, hesap verebilirlik, çevre, öncelikli şehir ekonomileri, sosyal belediyecilik, kültür üreten şehirler ile hizmet ve eser belediyeciliğinin başlıklar altında toplandığını gördük. AK Parti bu minvalde gerçek belediyeciliğin 13 temel başlığını da şöyle belirlemiş: üretken, adil, erişilebilir, vizyoner, şefkatli, sürdürülebilir, yenilikçi, kalkınmacı, çağdaş, güçlü, kapsayıcı, dinamik ve vatansever. AK Parti bu başlıklarla belediye başkanlarının 5 yıl boyunca yapacaklarını, davranış yöntemlerini ve yol haritasını da ortaya koymuş. Erdoğan'ın dijital teknolojiyi en çok kullanan şehirler hedefinin de altını çiziyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan belediyecilikten gelen bir lider. Şehirleri kazanmadan iktidarı korumanın kolay olmayacağının farkında. Bu yüzden ittifak ortağı MHP ile birlikte Türkiye'nin tüm şehirlerini kazanmak istiyor. Elbette öncelikli hedef İstanbul, Ankara ve İzmir gibi kentleri geri kazanmak. Cumhurbaşkanı muhalefetin elindeki bu kentlerin 5 yılını kayıp yıllar olarak görüyor. Dün bir kez daha bu dev metropolleri yeniden AK Parti belediyeciliğiyle buluşturma konusundaki azmini ortaya koydu. Bu kentler 2019 yerel seçimlerinde AK Parti'ye karşı çoklu bileşenlerle CHP'nin eline geçmişti. Bugün durum aynı değil. Muhalefetin oluşturduğu ittifak dağılmış durumda. Partiler ayrı ayrı adaylarını ilan ettiler. İstanbul A. Murat Kurum ile tekrar dönmek isteyen AK Parti bu konuda çarpıcı ekonomik vaatlerinde yer aldığı şehir manifestosunu daha evvel duyurmuştu. AK Parti İstanbul başta olmak üzere yine belediyeleri ezici bir üstünlükle kazanma konusunda son derece kararlı görünüyor. Ankara'daki buluşma bunun bir göstergesiydi. Aktaş Ankara'daki programdaydı. AK Parti belediyelerinin yeni döneme ilişkin yol haritasının açıklandığı başkent teki dünkü toplantıya Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da katıldı. AK Parti'nin yeni inşa edilen kongre merkezinin açılışının da yapıldığı tören sonrası diğer büyükşehir belediye başkanları gibi Başkan Aktaş da oradaydı. Aktaş partisince ikinci kez Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterilen isimlerdendi. Sahnede diğer belediye başkan adayı arkadaşlarıyla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında yer aldı. Bursa'da CHP'li rakibi ile 5 yıl sonra bir kez daha yarışacak olan Aktaş'ın sahnede son derece özgüvenli olduğu gözlerden kaçmadı.
Erdoğan Bursa'yı es geçmedi. Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'daki 25 kentin belediye başkan adaylarının açıklandığı töreni izlemiştik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Alinur Aktaş'ın isminin de açıklandığı Haliç Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki o törenden sonra ilçe belediye başkan adaylarının illerindeki programlarla ilan edileceği duyurulmuştu. Cumhurbaşkanının Bursa'daki açıklamaya katılması beklenmiyordu. Yerine Genel Başkan Vekilinin katılacağı konuşulmuştu. Ancak, Bursa dışında, İstanbul, Ankara, İzmir, Yalova ve Eskişehir'e giderek ilçe belediye başkan adaylarının kamuoyuna duyuran Erdoğan Bursa'yı da es geçmedi. Önceki akşam, Erdoğan'ın Bursa'nın ilçe belediye başkan adaylarının ilan etmek için 2 Şubat Cuma günü Bursa'ya geleceği netleşti. Etraftaki illere gelip Bursa'ya es geçmesi olmazdı. Aslında Erdoğan'ın 20 Şubat'ta Bursa'ya toplu açılışlar için geleceği biliniyordu. O program ne olur, zaman gösterecek. Erdoğan 3 hafta içinde bir kez daha Bursa'ya gelir mi? Seçim ortamında buna Bursa teşkilatlarının ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.